Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış Özgür. Bugün kazalı motoru tamir etmeye devam ediyoruz. Ön takımı falan toplayacağız. Parçaların hepsi geldi. Ama önce motoru temizleyeceğiz. Şu an çok kirli halde motor. Bunu güzelce bir yıkayalım. Ondan sonra toplamaya başlıyoruz. Kuruladık. Motor temiz oldu. Şimdi başlıyoruz ön amortisörleri takmaya. Önce ön amortisörler, jant, çamurluk halledeceğiz hemen hepsini. Şöyle sağ taraf buradan başlıyoruz.
Dur.
Ve ön amortisör girmiyordu.
Çektim öyle.
Şimdi kayık biraz. İttir direksiyonu ileri doğru. Dur şöyle yap. Sal bana burayı. Hı.
Tamam.
Şu taraftan çek. Şuradan çek. Burayı tutsun. Ah, girmiyor daha. Az daha sokmak lazım. Nasıl sokacağız onu?
Aşağı bir tane plastik koy, çekiçle vur.
Amortisör oğlum esniyor.
Hadi yap bakalım. Çakallık yapıyor ama.
Tamam. <laughs>
Hile yaptın oğlum.
Burada da şimdi Loctite'la bu vidaları sabitleyeceğiz ki daha sonra yolda açılmasın gevşeyip. Senin bak önceki tamirde burayı Loctite'lamamışlar.
Bir dakika kazada açarım ben onları.
Amortisörlerin gevşek, evet. Gevşemiş işte.
Motor bugün yürümeyecek ama.
Evet, biz yine parça siparişini eksik vermişiz. Ön kaliper buradan kırıkmış. Biz bunu görmedik. Az önce kontrol ederken tekrar gördük ve bir daha sipariş verdik. Artık bir dahaki video bunu taktığımız ve gazladığımız video olur. Çünkü bu motorla gazlayacağım.
Bir video yaparsın sonra.
Evet, bir video olur. Şimdi burayı da tekrar civata sabitleyiciyle.
Ne yapıyor? Genişliyor mu sonra içinde?
Bu içinde kuruyor böyle değişik bir şey oluyor. Bir de bir daha gevşemiyor. Mesela sökerken bu motoru
Plastikli somunlar gibi oluyor. O somunlar var ya.
aynen videoyu, hatta önceki videoya bakarsanız onu da şuradan ulaşabilirsiniz. Bu taraf mı? Bu taraf mı?
Taraf.
Buradan. Onu da koyarım linki.
Bu tarafa da koy.
Orada da gevşek zaten söylüyorum. Sıkılmamış yani gevşemiş vidalar. Benden önceki tamirci, motor tamir eden kişi kullanmamış Loctite. Loctite'sız olunca da gevşemiş. Gevşerken giderken bir çıksa ön amortisörler bırak. <laughs>
Teker çıkar da amortisör çıkmaz direkt ya.
Ön amortisör ne olur biliyor musun? Ben senin motorla teker falan yapıyordum ya bazen.
Hı hı. Yukarı gelir.
Buradan böyle yukarı gelir laps diye oturur ön taraf. Şimdi bu tarafı da takalım. Bana mı seslendi babaanne?
Bilmiyorum ki. Ben diski takalım.
Dur takarız oğlum, videoda yapacağız, acele etme. Şimdi bunu da yapıştırdık. Bunu da takıyoruz. Bu böyle açılı olduğu için bir gevşek gidiyor, bir sıkı gidiyor. Burak bir daha kaza ne zaman?
2023.
2023 hedef 20.
Hedef 2023.
Oğlum bak bu iki oldu, üçüncü de seni kurtaramaz ya.
Araziyle yapacağım bir dakika kazayı.
Cross'ta.
Satayım bunları da. ATV ya da Cross tarzı bir şey alacağım.
Z alacaktık sana, ne oldu?
O dağa çıkmaz ki o motor.
Dağda ne işin var?
Ben dün bütün gün dağdaydım.
Keçi misin? Keçi misin oğlum sen?
Nereye gittim biliyor musun?
Nereye gittin?
Yalova Kurtköy var ya.
Evet.
Oraya gittim. Sonrasını hatırlamıyorum. Beşpınar, Yeşil Mavi Yol. Hamza'dan çıktım en son.
Yeşil mavi yol neresi?
Bilmiyorum. Tabela vardı bir tane Yeşil Mavi Yol diye. Oraya girdim.
Karşılıklı sıkarak gideceğiz burada da. Vidalar disk tam otursun, yani disk çapraz kalmasın, tam düz bir şekilde otursun diye önce boşluklarını alıyorum. Ondan sonra sıkacağım.
Ben şimdi seni paylaşacağım.
Beyin paylaşacağız. Nasıl paylaşacağım? Story mi atacaksın?
WhatsApp'tan açacağım ya. Hı.
Plastiği çıkar ya, bunu gerek yok. Bak soktum.
Şimdi oldu.
Kilometre saatinin okuyucusunu getir oraya. Doğru düzgün hareket edebilmesi için buraya birazcık
Zeytinyağı.
gres yağı. Ama şu dişlere gelmeyecek, yoksa bu dişler gevşer. Oraya da Loctite sıkacağız yine. Bir şey fark ettin mi?
Ben mi?
Evet.
Hayır.
Gresim bile yeşil.
Aa evet.
Ya bildiğiniz böyle bir hastalık işte. Çek, motor yeşil. Tişört yeşilli. Gres bile yeşil.
Mükemmel.
Burak'ı ilk defa böyle motor temizlerken görüyorum. Şu an şaşırıyorum. Ben Burak'ı tanıdığımdan beri hep bir lafımı dinle.
Bir kere temizledik beraber.
<laughs> Hep benim zorumla motor temizliyor. Hep ben gaza getiriyorum, hadi motor temizleyelim diye. İlk defa ben temizle demeden motor temizliyor. Şu an şaşkınım.
Oluyor ara sıra öyle şeyler. İşte 4-5 senede bir.
4-5 senede bir. İşte tanıdığımdan beri ilk defa. <laughs>
4 sene sonra bir daha inşallah.
Bir hayat tarzı.
Ben dedim abi.
Şunun okuyucunun şuraya geçmesi lazım bak.
Nereye?
Jantının şurasında üstüne tırtık var, görüyor musun?
Hı hı.
Şuraya geçecek. Ona göre ayarla.
Tamam, burası ayarlandı.
Az geri gel böyle. <laughs> Ya bırak. Şimdi buraya da Loctite sıkıyoruz. Ki bir daha jantı sökemesinler.
Vidalar yetmiyor mu, bana mı öyle geliyor?
Galiba etmiyor. Ya da biz yanlış yapıyoruz. Bence onu içten takman lazım.
İçten taksam da aradaki genişlik aynı.
Orada.
Ne oldu?
Balatanın şeyi yetmiyor buna.
Sensiz yapamıyoruz.
Silajını ne? Çünkü onu içten takıyorsun.
Ben sana dedim içten takıyoruz ya.
İçten taksak da uzunluk aynı değil mi?
Oğlum o niye o kadar yukarıda lan? Oğlum yan sanayi ürün alınca böyle oluyor. Bir dahaki videoda artık bitireceğiz motoru. Gene bitiremedik. Normalde bitmesi gerekiyordu ama hem bu kaliperi biz sipariş vermeyi unutmuştuk. Şimdi gelen amortisörün de farklı olması sebebiyle kendimiz birazcık daha uğraşacağız. Bunu bir kendimiz yapacağız. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.